Bu adam ben polisim dedi. Cumhurbaşkanı bana bu yetkiyi verdi dedi. Benim köpeğimi öldürdü. Görüyorsunuz, çoban köpeğimi öldürdü bu adam. Şu anda sıçtarıyor.
Sen beni tehdit ede de geliyorsun adamlar.
Bu adam beni deminden beri tüfek çekti, seni de öldürürüm.
Ben sana bir şey demiyorum. Ben sen beni tehdit ede ede geliyorsun.
Bana hükümet tüfek verdi, bu tüfekle seni de öldürürüm diye tehdit etti.
Bütün Manavgat'ı başına toplarım diye geliyorsun.
Dünyaya ekeceğim bu adamı, görüyorsunuz. Düşman. Gereken her şeyi yaptıracağım sana.
Yap.
Tamam. Az önceki ettiğin küfürleri, her şeyi göstereceğim.
Ben sana küfür etmedim.
Ettin. Ettin, şu anda video çekiyor diye yapmıyorum. Tüfeğini de göster. Polisim dedin.
Ya git işine.
Lan köpeğin ölüsü nerede?
Bizce jandarma kendilerine de diyor. Tamam komiserim.
İşe abi Sana sabit numarası var mı? Sana sabit numarası var mı?
Alo. Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Tamam tamam.
Neredesiniz ya? Bu malın yanına bir geliverin o zaman. Kimse yok orada. Bir geliverin abi buraya ya. Kimse yok. Tamam.
Karısını alın gelin, karısını götürüverin bana ya. Karısını götürüverin bana ya, karısını. Karısı lazım bana.
Adam nereden geldi belli değil. Bir dur. Kimse yok şimdi.
Lan ben teslim olursan her şey olur.
Alo.
Hükümetinden korkan, kümesinden korkan kimse kimseden korkmuyor.
Ekmekleri karıştırıyoruz ya.
Lan! Hele canımı alsınlar benim köpeğim Malatya'ya beni öldürseymiş. Beni öldürün!
Ne diyeyim şu polis ya? Polis jandarmalar da bir yiyecek bizi kesecekler bu adamlar ya.
Bilmiyorum abi, ben polisim dedi adam çıkardı zangada kuruverdi. Köpek bir saldırsa maldırsa tamam. Böyle bir şey mi var ya?
Yerinden sen! Yağlarını bozdu!
Gel git buraya ya.
He?
Öpeceğim kuzum benim ya.
Yok lan beride ya.
Böyle bir şerefsiz insanlar var ya, adi ya.
Suyun orada. He burada gazete suyun orada.
O da bir can ya.
Akıl kıydın deli oğlana.
Ulan yok mu bunun hükümet akıbeti yok mu ya?
Yok abi hükümet daha hiçbir şey yapmıyor.
Yok mu arkadaş, yok mu?
Ay kuzum benim ya.
Yok mu? Bu da bir can, bu da bir karı.
Lan burada şurada oturuyor ya, burada geldi.
Karıya düşenleri. Bu nereye düşmez hükümet?
Adam abi buradan. Lan abi saldıran tuttu, köpeği vurdu, beni de sıktı.
Benim köpeğimi, köpekten canını alıverin ben arka canını canını
Ne yapalım? Şöyle vurdu. Dur abi dedim ya, durmadı salkım evlerine gitti.
Köpeğime vuran beni de vurur.
getirin yemezdim.
Hayatta kıyamam hayvanlara. Bu ne ahlaksızlık ya.
Ulan kalksana nereye bunun başı başını ölsene. Benim köpeğim adam çocuğumu öldürsünler, köpeğimi öldürecek evet. Çocuğumu öldür, ben sana demedim.
Ulan çocukta ne var ya? Çocuk ne ya?
Yok abi ben ne yapayım çocuk ya?
Sen ben demedim mi Gündüz? Benim başıma bir şey gelecek demedim mi? Bunu öldüren sar malımı mı öldürecek, malımı mı çalacak?
Ne var mal daha da öldürürsen öldür.
Hırsız mı?
Bizim komşu da bunlar içime bir
Hırsız mı? Demek ki bunu öldüren
Bu köpeğe kurşun atılır mı ya?
korku saldı, beni götürüver dedi bana da.
seni öldürmedi, hırsız mı? Ne öldü?
Hala geldik.
Karısına mı tecavüz ettiniz dedi. He mi? Karısına bir şey mi ettiniz dedi, ben on erkek. Bunun başını öt başına, bunlar da candırması, mundurması değil, başını öt başına.
Öldü mü acaba Aliksan köpek? Öldü mü şu anda? Ölü mü?
2 saat oldu ya vuralı ya, 2 saat oldu ya.
Başını öt başına. Başını öt, benim psikolojim bozuk, bir ölüp öleni. Öleni ondan buna taraf taraf da ne ulan ben ettim.
Abi aşağıdan geldik malla buraya gelini, bura bizim kiraladığımız arazi, ekin ekiyoruz her sene. Adam şuradan ağrı geldi.
Belki hırsız adam öldürebilir. Ama bu ne yaptı bana değil.
Bir adam geldi, biz de tanımıyoruz tabii. Köpek öyle üstüne yürür gibi yaptı, hemen çıkardı zaten, sıktı köpeğe. Abi sen ne yapıyorsun ne yapıyorsun demeye hiçbir şey kalmadan zaten. Seni de vurun yaklaşma dedi. Bize dedi bu silahı Cumhurbaşkanı veriyor dedi. Sen de vuruyorsun dedi.
Ulan varsam da vursaydı ya, kanı kanına ümezlerdi, kanı böyle yakalar.
İleri devam etti gitti. Abi dur jandarma çağıracağım ben dedim. Durmadı, salkım evlerine kadar gitti işte. Polis çağırdık, jandarma çağırdık. Kimse de bir şey yapmıyor. Köpeğimiz de zaten insanla kıyaslanmaz yani, hep bu malı yaz kış güden o. Yok abi tanımıyorum. İlk defa gördüm. Videosunu çektim giderken yaklaşma dedi kaç defa zaten oralarsa tehdit etti.
Ne al arabası var, ne al yelesi var görmedim.
Oraya kadar gittik işte. Yetkililerden gerekeni yapmasını istiyoruz abi.
Görmedim mi? Çocuklar o uyuşuklar anca birbirine çalar onlar.
Polisim deyip herkes bir köpek vursa beni de vuracak adam.
Anca yedi erkek biri yaşasın.
Üstüne bir şey yapsam vurduydun.
Vay anasına ya. Koyunun içinde geliyor, ekinin içinde köpeğe sıkıyor.
Köpeğe vuruyor adam ya. Keyfe bak ya.
Ya koyunun içinde köpek vurulur mu ya?
İnsan belki bir hıyanetlik yaptı, bu ne yaptı, bunun suçu ne?
Yayladan be 5 mi?
Emre.
Bir tane sıfır yanımda
Yo dur İbrahim Aydın
Al şu
be.
yolladı.
arada fotoğrafını çek yolla.
Ölen kafa sürütüyor. Pislikler!
Dur görüntüler Emre.
Ulan adamı tutup da hala desene bana.
Görüntülere.
Ulan şundan, ben sana gündüz dedim, böyle bir şey. Ben başıma bir gelecek var dedim.
Bilende de var. Ben orada sığır yemlememedim ben.
İçime atan çöktü çünkü çöktü.
Bura bin ölsün diye sıkar.
Cumhurbaşkanı haber abi. Sayın Cumhurbaşkanım görün bunu.
Yo, İbrahim Aydın arayalım.
İnsan yapıyor bunu, biz de dikeliyoruz.
İbrahim Aydın arayalım.
Gösterin abi.
Şeye peşten at.
At. Sayın Cumhurbaşkanım. Bakın köpeğe sıkmış insan bu.
Ne insanı lan?
Yo, İbrahim Aydın'a
İnsan belki
İnsan bunu sıkan.
sıcak.
500 malı gider bu yayladan.
hırsızlık yaptı. İnsan belki bir hıyanetlik yaptı.
Yaylada 5
Bu ne yaptı? Bunun suçu ne?
Emre.
Öyle diyoruz da. Söylüyoruz, anlamıyorlar ya.
Çeşme nerede abi?
Çeşme geride kaldı komiserim. Sola dön.